Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlerle birlikte ASMR videosu çekeceğim. Nelerle tabii ki bu armutlarla çekeceğim. Şimdi arkadaşlar abone olun, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın, tamam mı? Hiç abone like görmüyorum ama. Hiç abone like görmüyorum. Sadece akrabalarım atıyor. Lütfen siz de atın. Evet, ASMR videomuza geçiyoruz. Şu armudumdan alayım. Biraz sert şöyle. Şöyle bir inceden alayım. Ups, hepsi de geldi. Sesi açayım. Evet. Bu armutumdan aldım. Bu armuttan da alayım. Şöyle bir armut var. Arkadaşlar burada siz de böyle evinde sağlıklı şey varsa böyle benim gibi sağlıklı şeyle ilgili bir ASMR videosu çekebilirsiniz. Ama sağlıksız şey yersek cisimiz çürür. <clears throat> Bakın bir tane böyle farklı bir armut var.
Şöyle bir tane çok böyle bir ince armut da var. Böyle. Çatalım böyle. Bunun kaşık bıçağı da var. Arkadaşlar sizi sevdiğim için kalpli bir tabak aldım. Çok az ince olan bir armut da var. Bu da ince gibi. Ama ince değil. Burada üçgen şeklinde bir armut. Çok güzel tadı. Böyle. Son bir armutumuz kaldı.
Son küçük armut. Armutlar bitti. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Bye bye. Muah.